Tabii bak küçük bir parantez açayım şurada. Şimdi unutmadan onu da söyleyeyim Mehmet Ali. Ramazan da orada değil mi?
Buradayım Süleyman Başkan.
Tamam. Bak küçük.
Heyecandan şu an iki yanağımı sıkıştırdım. Pardon, iki elimi yanaklara <laughs> sıkıştırdım.
<laughs> Yok. Evet, bu bilgiler ya bu bilgiler tabii herkeste olmayabilir.
Buyur, dinliyorum seni.
Yani bunlar bize özel çünkü bunlar. Ha bunlar şeyde var ama 100. yıl belgeselinde Tuğrul Yenidoğan'ın yaptığı 100. yıl belgeselini eğer orada bizim çıkış dönemimize bakarsanız orada müthiş bir giriş yapmış. Bizim A takımda oynadığımız ilk maçı koyarak bizi isimlerimizi, resimlerimizi falan orada koyarak Beşiktaş'ın tarihinin ve talihinin değiştiği maçtır, dönem başlamıştır diye böyle bir Tuğrul Yenidoğan'ın orada girişi var. O çok önemlidir Beşiktaş tarihinde. Şimdi bak altyapıya bir parantez açayım ben. Yıllardır, yıllardır altyapı hocalarına herkes salladı değil mi? Herkes salladı. Dediler ki bu hocalar bilmiyor, bu hocalar işte şöyle böyle bilgisiz, tecrübesiz, iyi çalışmıyorlar. İşte bu Fulya'dan futbolcu mu yetişir, bilmem ne mi yetişir? Ya aslında her sahada futbolcu yetişir ama oynatmak önemli. Onlara şans vermek önemli. Şimdi bu hocalar Rıdvan'ı çıkardılar. 6-7 sene Rıdvan altyapıda. Ersin 6-7 sene altyapıda. Serdar öyle, Emirhan öyle. Başka öbür çocuklar da gelecek. O Kılıçsoy var, Koray var. Yani başka çocuklar da var. Onlar da oynar. Muhakkak onlar da gelecek. İnşallah. Demek ki altyapı hocaları işlerini iyi yapıyorlar. Bak futbolcular çıkıyor. O Fulya'yı beğenmediğimiz Fulya'dan futbolcular çıktı. Muhakkak 2-3 tane çok güzel onlara ait güzel sahaları olsa emin olun çok daha fazla futbolcular da çıkacak, çıkabilir. Tesis çok önemli. Ama bu şartlarda bile bu çocuklar çıktığına göre ben buradan altyapı hocalarımızı, onlar da benim arkadaşlarım bir kısmı, onlarla biz gene futbol oynarken kader birliği yaptığımız arkadaşlarımız ve de aynı zamanda bir kısmı da akademiden gelen, üniversitelerden gelen ve de bizden küçük olan işte Yasinler gibi, orada işte Aydın Tunalar gibi falan, Hikmet Çapanoğulları kardeşlerimiz de var. Halim Oktu orada, Ömer Gülen orada, Mehmet Ekşi orada. Biz Ömer Gülen, Mehmet Ekşi onlarla da beraber, hep beraber oynadığımız arkadaşlarımız. Yani altyapılı hocalarını da bir tebrik edelim. Altyapıdan da futbolcu çıkıyormuş.
Demek ki yönetimler onlara yol versin. Yönetimler menajerlerle yüksek transferler yapıp ceplerini düşünmezlerse, menajerlere bir verip bir kendileri alıp, bunlar hep konuşulan şeyler Türkiye'de. Gözümüzle görmedik. Kimsenin günahını almıyoruz. Ama bu şekilde görüntüler buna çok yatkın. Demek ki oynatılınca altyapıdan çıkan futbolcular da bunun gereğini yapıyorlar. Ama demek ki yöneticiler kendi ceplerini düşünmüş, kendi menfaatlerini düşünmüş veya ceplerini düşünmüş demeyelim ama kendi menfaatlerini düşünmüş, kendi isimlerini yapmayı düşünmüş, kendi marka değerlerini düşünmüşler. Demek ki Beşiktaş'ı çok da düşünmemişler. Bunu da çok net olarak görüyoruz. Eğer Ahmet Nur Çebi de bunu devam ettirmezse Ahmet Nur Çebi'yi de zaten onların standartına, onların kategorisine koyacağız. Ama Ahmet Nur Çebi devamlı diyor ki altyapı, öz kaynak, başka bir şey demiyor. Ama geçen sene Önder Hoca oynatmadı. Ben Önder Hoca'ya darıldım, kırıldım ve de Önder Hoca'nın oynatmadıklarını şimdi Önder Hoca oynatmadı derken Emirhan'ı, Serdar'ı biraz oynattı ama sonra hiç oynatmadı. Ama şimdi Valerien Ismael oynatıyor. İnşallah devamını getirirlerse onlar da Beşiktaş tarihine altın harflerle isimlerini yazdırırlar diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim Süleyman abi. Gerçekten her bir konuşman birbirine top yapıyor. Ben teşekkür ederim. Süleyman abi, şimdi alttan arkadaşlar var. Biz daha şimdiye kadar kimseye mikrofon vermedik. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere mikrofon vereceğiz. Ben bir küçük hatırlatma yapayım. Şimdi Süleyman abi de buradayken biz bugün bir individuum yapacağız. İlk defa yapacağız veya ilk defa bugüne kadar yapmadığımız, ilk defa bugün yapacağımız bir olay olacak. O da nedir? Biliyorsunuz şimdi Süleyman abi geliyor, işte diğer arkadaşlar geliyor, böyle anlatıyorlar, bize Beşiktaş'ı anlatıyorlar. Biz genelde cuma günleri sohbetimiz oluyor bu şekilde olduğu gibi. Pazar akabinde veya pazartesi günü gelecek sohbetimize katılacak efsanemizle alakalı bir videoyu yayınlıyoruz. Bugün Süleyman abim de buradayken ve bu gerçekten müthiş sohbet esnasında Süleyman abinin sohbetinden hemen sonra haftaya Perşembe günü, ilk defa Perşembe günü olacak, sohbetimizi yayınlayacağız. İnşallah onun konsepti birazcık değişik olacak. Bilindiğiniz gibi değil. İnşallah sizlerin hepinizi de orada görürüz. Süleyman abim, sen isimleri sayarken ben burada not da alıyorum yani söylemiş olduğun isimleri. İnşallah onlarla da bir gün burada senle beraber, buradaki diğer arkadaşlarla da beraber bu şekilde Beşiktaş'ımızı konuşup Beşiktaş'ı sizlerden, o dönemleri sizlerden dinlemek müthiş keyif veriyor. İnşallah o efsanelerimizle de beraber oluruz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyur. Seni bir kısa tanıyalım. Ondan sonra.
Ben ismim Hakan. Niğde'den 45 yaşındayım. Sağlık personeliyim. Öncelikle herkese iyi akşamlar dilerim. Benim Beşiktaş'ta olmamı sağlayan kadro 81-82 kadrosudur. O yüzden o şampiyonluğun benim için ayrı bir önemi var. Süleyman abi yanlış söylersem lütfen düzeltsin. Bir birlik bir Diyarbakırspor maçı vardı sanırım 81-82 sezonunda. O maçtan itibaren az da olsa yavaş yavaş hatırlıyorum. Bursa deplasmanından sonra sanırım bir Sakaryaspor maçı vardı. Ben o zamana kadar tabii takım tutmuyordum. Belki de ligin sonucuna göre takım tutacaktım. Ama o maçtan sonra Sakaryaspor maçında Ziya Doğan penaltıdan atmıştı. 2-0 almıştık. Ziya Doğan'ın forması yırtık haliyle vurmuştu herhalde topa. Yanlış hatırlamıyorsam. Ziya Doğan'ın o yırtık formayla sağdan çıkmayıp penaltıya atıp 2-0 aldığımız maçtan sonra şampiyon olsak da olmasak da Beşiktaş'ta olmaya karar vermiştim. Süleyman abiye iki sorum olacak. Birincisi Eskişehir'deki şampiyonlukta Ziya Doğan'ın ikinci golü attıktan sonra Talat Tokat'ın yardımcı hakemin başına taş isabet ettikten sonra soyunma odasına girdikten sonra futbolcular sahada toplandı. O toplanılan sürede futbolcuların ruh hali nasıldı? İkinci bir sorum da Bayern Münih'te mesela Beckenbauer, Rummenigge, hatta şimdi eski kalecileri Oliver Kahn, eski futbolcular görev alıyor. Acaba Beşiktaş'ta atıyorum Ali Gültekin'in başkan olduğu, Feyyaz'ın basın sözcüsü olduğu, başka bir futbolcumuzun scout ekibinin başında olduğu, diğer futbolcumuzun altyapında olduğu bir ekibi ne zaman görebileceğiz? Bu mümkün mü? Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar canım. Şimdi tabii ki o son Eskişehir maçı tansiyonu çok yüksek bir maçtı. Beşiktaş eğer biz alırsak şampiyon oluyorduk. Eskişehir küme düşüyordu. Eskişehir yenerse Trabzon şampiyon oluyor. Eskişehir kümede kalıyor. Ya maçın bir şeyini düşünebiliyor musunuz? Yani hakikaten bir de 15 senenin baskısı var. Müthiş bir baskı, müthiş bir ambiyans, stat dolu. Bütün Eskişehir biliyorsunuz Türkiye liglerinin en köklü kulüplerinden, futbol şehridir Eskişehir. Yani o zamanın <clears throat> müthiş kadroları vardı, müthiş takımları vardı. Bizden evvelki efsane kadroları vardı Eskişehir'in. Tabii yani gidip Eskişehir'de Eskişehir'i Ya yeneceksin ya yeneceksin. Yoksa son maçta şampiyonluk giderdi. Böyle bir havada gidildi. Ben o gün oynamadım ben. Sahada değildim ama kadroda, kulübedeydim. Hep beraberdik. İlk önce Kütahya'ya gittik. Harlem kaplıcalarına gittik. Kamp yaptık orada. Oradan Eskişehir'e geçtik. Ve de müthiş bir ambiyansın olduğu statta tabii ki Ziya'nın attığı ikinci golden sonra saha karıştı. Hatta tribünden atlayanlar oldu. Yana hakeme darbeler oldu, taşlar atıldı ve de bildiğim kadarıyla orta hakemi soyunma odasına kaçarken ona da darp oldu ve de hakemler soyunma odasına kendilerini zor attılar. Tabii ki ondan sonra takım olarak Beşiktaş orta sahada toplanıldı. Yani o maçın tansiyonundan tabii ki o anda tam anlayamıyorsun. Bu zaman içinde anlaşılıyor. Bu maçın ne kadar önemli olduğu, o şampiyonluğun ne kadar önemli olduğu. Zaman geçtikten sonra, yıllar geçtikten sonra hepimiz bunun ne kadar değerli bir şey olduğunu emin olun. Üstüne koyarak, kat kat artarak etkisi o kadar çoğaldı ki hatta şu an bile işte biz 40. yılını kutladık. Ne kadar değerli bir şampiyonlukmuş diye hepimiz bunu düşündük. Hepimiz sohbet ettik. Hepimiz bunun muhabbetini ettik yani. Ve de hakikaten şampiyon kadronun futbolcusu olmak o çok keyifli bir şey. Çok onure olunan bir şey. Hele Beşiktaş'ın şampiyonluğundaki futbolcusu olmak tabii ki hakikaten çok onurlu bir şey. İnsanların, o futbolcuların onu ömür boyu taşıyacakları, omuzlarında taşıyacakları bir sorumluluktur. Ama aynı zamanda kalbinde de taşıyacağı, hissedeceği de mutluluktur yani. Gelirsek böyle temin dediğin gibi Bayern Münih sistemi tabii ki olabilir. Bayern Münih'in Almanya versiyonunu Türkiye'de niye Beşiktaş yapmasın? Yani bu yapılabilir ama tabii ki Almanya'nın her konudaki sistemi oturmuş olduğu için siyaseti, ekonomisi, sporu, medyası, hak, hukuk, adaleti, işte aklınıza ne gelirse bütün kurumları tabii ki çok sistemli kanunlar müthiş uygulanıyor. Yani her bakımdan Almanya dünyada örnek alınacak bir ülke. O ülkede de tabii ki bir Bayern Münih çıkması lazım. O sistemin orada kurgulanması, yapılması çok daha kolay. Ama bizde de hakikaten yürekten böyle yürekten Beşiktaş'ı hisseden, armayı hisseden, yani o kulübün menfaat neymiş, yani para neymiş, ya böyle bir şey aklının ucundan geçirmeyecek olan 3-4 kişi çıkıp hakikaten bunu Süleyman abi gibi, bak Süleyman abi gibi diyorum. Çünkü Süleyman abi hakikaten ne parayla işi vardı, ne menfaatle işi vardı, ne reklamla ne markayla işi yoktu. Bir tek işi Beşiktaş'tı. Ha, tabii ki buradaki başarılı olan insanların istediği de nedir biliyor musunuz? Takdir edilmek, bir saygı görmek, yaptığı işlerin saygısını görmek. Bu da yeter herhalde. Bunu kendine ilke edilmiş. Şu an dediğin gibi 3-4 tane böyle oradan yetişmiş çıkarsa, yüreğinde hisseden çıkarsa Beşiktaş için çok iyi olur. Beşiktaş'ın istikbali buradadır. Beşiktaş'ın kurtuluşu olur. Ama bunlara tabii ki camianın da tribünlerin de destek vermesi şartıyla ki ona eminim ben, hem tribünler hem camia müthiş kredi açar, müthiş destek verir. Yeter ki senin dediğini işte bizler hem dernek olarak hem böyle Ali gibi, Feyyaz gibi dediğin gibi efsane olmuş futbolcularla bu işe yürüyerek olmaz diye bir şey yok, olabilir diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim Süleyman abim.